Triple A oyunların reklam güçlerinden ve bunun kültüre olan olumsuz etkisinden bıktım birazcık. Tabii ki paraları olduğu için dilediğince reklam verebilirler. İster metroya Kratos resimleri yapıştırsınlar, ister İtalya'ya Aloy heykeli diksinler, isterse de tüm sosyal medyayı reklamları ile esir alsınlar. Bunu bir nebze de olsa anlarım. Fakat bu tarz oyunların sırf isimleri büyük ve popüler diye doğal bir reklam gücü olması ve içerik üreticilerin bunun ekmeğini vahşice yemeye çalışması çok sinir bozucu. Hadi popüler içerik üreticileri eve aş götürüp ikinci arabayı altına çekmek istiyor da oyuncu topluluğu neden bu tongaya düşüyor? Yakın tarihten bir örnek vereyim. Assassin's Creed Shadows. iki üç hafta siyahi samuray var mı yok mu? Samuray mı değil mi? Woke kültürü bizi gay yapar mı yapmaz mı? Japonlar üzülür mü üzülmez mi kavgası döndü tüm sosyal medyada. Daha oyun çıkmadı bile. Tek trailer ile yirmi gün gündemi kilitledi Ubisoft. Daha çıkmamış oyun hakkında fikir beyan etmek yüzde doksan dokuz gerizekalılıktır. Ki çıktığında yine siyahi samuray etkisiyle oyunun kalitesi nasıl olduğu değil, siyahi samuray konuşulacak bir yirmi gün daha. Ubisoft klasik on üzerinden beş altı puanlık bir oyun yapıp satış rekoru kıracak. Geriye kendi ile zerre alakası olmayan bir konu yüzünden enerji harcamış insanlar kalacak. Pek çoğu oyun oynamayacak bile. Zaten trailer'ı izledin, sevdiysen al oyna, sevmediysen de oynama. Oynamadıysan da sus. Hem oyun oynamıyorsun, yani bir tüketici değilsin, hem de atıp tutuyorsun. Sana ne kardeşim Japon kültürüne yapılan müdahaleden ya? Gören de sanar yedi kuşak bembeyaz Japon, dedesi de samuray. Zaten ne zamandan beri Assassin's Creed karakterleri gerçekte var mı yok mu tartışmaya başladık, orayı da kaçırdım ben. Geçmişten bir örnek vereyim. Dragon's Dogma iki. Yine çıkmamış, sadece önceden key alan YouTuber'ların oynayıp yorum yaptığı oyun hakkında oyunu oynamayanlar vay parayla fast travel satıyorlar yangını çıkardı. Ya bir dur oyun çıksın. Bir al oyna, ondan sonra linçle. Tüketmediğiniz bir şey hakkında nasıl konuşabileceğinizi düşünüyorsunuz? Sırf gündemi yakalamak, sektöre ayak uydurmak için oyunu önceden ve bedava şekilde oynayan insanların peşine takılıp ne olduğunu anlamadığınız şeyler hakkında atıp tutuyorsunuz. Bu anlamsız kuru gürültüden en çok kaliteli küçük oyunlar hasar alıyor. Öncesinde Dragon's Dogma iki, sonra Assassin's Creed Shadows, sonra God of War P C'ye geliyor. Ardından da Elden Ring D L C konuşulacak ve o geniş zaman aralığında çıkan kaliteli bağımsızlar eriyip gidecek. Ve bu erimeye sahip olan kitlenin yüzde doksanı bahsettiğim oyunlardan hiçbirini oynamamış olacak. Yani konuşanların çoğu bahsedilen oyunların oyuncusu bile değil. Yoldan geçen bir adam. Yoldan geçen rastgele bir adam yüzünden senin minik tezgahın görünmez hale geliyor ve gerçekten oyun oynamak isteyen, niş içerik isteyen adamın işi zorlaşıyor. Ne boykot edip sorumluluk alıyorlar ne de ağlamaktan vazgeçiyorlar. İçerik üreticileri de oha etkileşim diyerek yanan kitleye benzin döküyor. İşin sonunda bu iletişimsizlik ve kutuplaşma sadece etkileşim alan birkaç kişiye yarıyor. Fikirleri ne olursa olsun. Etkileşim alanlar da parayı bu etkileşime borçlu olduğu için büyük ya da popüler olanı popüler şekilde konuşmak zorunda hissediyor kendini. Bu sebeple ortaya çıkan eleştiri, inceleme gibi medyaların çoğu aslında aynı noktada birleşiyor. Kötü diyen, sallayanlar grubu, iyi diyen övenler grubu. Kötüleyenler aynı noktadan kötülüyor, Öven aynı noktadan övüyor. Kültürün gittiği nokta özetle oyunun tüketicisi bile olmamasına karşın rahatsız olduğu şeyi bağırarak dile getirenleri olumlama. Videolar bile böyle adlanmaya başladı. Kitle neyi konuşuyor? Stellar Blade'in götü. Hadi bütün içerik üreticileri kapakta ve başlıkta Stellar Blade'in götü hakkında atıp tutalım. Çok iyi vallahi. Allah birinizi bin etsin. Ne diyeyim. two B'nin de götü güzel ama bu kadar büyük sükse yaratmadı. Neden? Çünkü o sıradaki oyuncu topluluğu "Eee, göte bak ee" diye bağırmıyordu o yüzden. Tüketici olmayan ne isterse onu vererek para kazanma sektörü. Topluluğu onaylayarak para kazanma sektörü. Çok güzel. Olan kaliteli göt modelleyecek bütçesi olmayan oluyor. Bir bağımsız oyunun konuşulmak için çok kaliteli olmaya ihtiyacı varken triple A oyunlar ne yapsa konuşuluyor. Pek çoğu da zaten istemeyerek konuşuyor bu arada. Görüşürüz insanlar.